Günaydın, nasılsınız? İyi misiniz? Ümit ediyorum her birinizin sağlığı ve sıhhati yerindedir. Evet, <laughs> oldukça sıcak, gündemi de sıcak olan bir gün deneyimleyeceğiz. Hadi bakalım, hadi bismillah diyoruz. Güzellikle olsun, kolaylıkla olsun, sağlıkla olsun diyoruz. Evet, günün enerjisi bize ne getiriyor dediğimizde bakalım. Evet, bugün biraz daha e, zihinsel olarak düşüncelere daldığınız, e, bir çıkış yolu aradığınız bir gün e, olacak ama her bir sorduğunuz e, soruların da cevabının geleceği bir e, gün. Peki bakıyoruz. Şefkatli bağlantılar, uzaklaşmak ve strateji diyor. Şöyle gösteriyorum kartlarınızı. Şöyle. Şimdi buradaki enerji diyor ki şefkatli bağlantı, yani aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle ruhsal bir enerji bağıyla bağlı olduğunuzu, birbirinizi çok net bir şekilde hissettiğinizi ve bu hissiyatın bir uzaklaşma, yani bu bana gelen göndermiş olduğu özlem enerjisini, istek enerjisini ötelemek ve bir uzaklaşmak, bana ait olmayan bir his deyip bir strateji belirleyeceğinizi anlatıyor. Artık bu bilgeliğe geldiğinizi ve enerjisel olarak da bağlantıda olduğunuz kişilerin enerjilerini de yönetebileceğiniz bir gün, yani bilgeliğe gelmiş olduğunuz bir günün enerjisini almış olacaksınız. Burası güzel mi? Evet, çok güzel. Çünkü kişi kendi enerjisini yönettiğinde ve kendine bağlı, bağlantıda olduğu enerjileri de yönetebildiğinde, evet, kader döngüsünü de yönetebilecek kıvama gelmiştir, bilgeliğe gelmiştir demektir. Peki burası oldukça güzel. Bakalım eril enerji bugün ne söylemek istiyor? Sayende ilk defa kaybetme korkusu yaşıyorum diyor. Aramızda tuhaf bir bağlantı var. Ne olduğunu bilmiyorum ama keşfetmek istiyorum diyor. Şimdi buradaki enerjiyi e, çözdüğünüzde e, aklınızdaki ve kalbinizdeki <laughs> eril enerji e, diyecek ki ben bu bağlantıyı çözmek istiyorum. Bu bağlantıyı deneyimlemek istiyorum. Bu bağlantıya geri dönmek istiyorum e, diyecek. Peki sevgili dişil enerji e, <laughs> cevaben ne söyleyecek bakalım? Aşk. Ben aşkın ta kendisiyim, ben ilahi aşkım diye cevap verecek. Ee, şimdi buradaki e, dişil enerji aslında buradaki eril enerjiye cevap vermiyor.
Enerjisini ve aşkının frekansının enerjisini yönetebilecek kıvama gelmiş, bilgeliğe gelmiş. Demek ki e, bugünkü günün enerjisi, siz sevgili dişil enerjiler, enerjinizi yönetebilmeyi ve sizin enerji boyutunda bağlı olduğunuz kişilerin enerjilerini hissetme ve bu hissiyatla bu enerjileri nasıl kıvama getirmekle ilgili bilgi sahibi olmuşsunuz. Çok şükür, bin şükür diyorum. Peki, ümit ediyorum fayda sağlamıştır. Muhteşem güzellikte, güzel doğayla, evrenle, sistemle bir bütün e, enerjisel boyutta da muazzam pozitif enerjiyle e, yol kat etmenize niyet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.